Ülkemizde kadınlarda ve erkeklerde en sık görülen kanser rakamlarına gelecek olursak, kadınlarda en sık görülen meme kanseri, ikinci sıklıkla tiroid kanseri, üçüncü sıklıkla kolorektal kanserler, dördüncü sıklıkla da akciğer kanserleri. Erkek popülasyonuna bakacak olursak en sık görülen akciğer kanseri, ikinci sıklıkla prostat kanseri, sonrasında kolorektal kanserler ve mesane kanserleri olarak sıralayabiliriz. Bakanlık verilerimizde yüz bine göre hesaplayacak olursak kadınlarda yüz binde yüzde kırk sekiz kırk sekiz oranında meme kanseri, yirmi üç oranında yüz binde yirmi üç tiroid kanseri, yüz binde on beş oranında da kolon kanserleri sıklık sıralaması olarak karşımıza çıkar. Yine erkeklerde yüz bin rakamına göre sıralayacak olursak erkeklerde yüz binde elli yedi oranında akciğer, yüz binde otuz altı oranında prostat, yüz binde yirmi altı oranında da kolon kanseri en sık görülen kanserler olarak söyleyebiliriz.